Oy oy oy! İki tap, one tap.
Hepinize merhaba dostlar. Videoma hoş geldiniz. Ee, umarım haliniz keyfiniz yerindedir. Ee, yine bugün bir altı videosu ile sizlerleyim. Umarım güzel etkili bir video ortaya çıkartırım sizlere. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum ve oyuna odaklanma vakti. Hadi oyuna geçelim. Ee, D B'ye girdim. Burada banlanmıştım. Bakalım etkili bir performans gösterirsek ee, yine bir ban yiyebileceğiz mi? Ban atarlar mı bize? Şöyle bir killimizi atalım. Bakalım. C dört içeride düştü. Açılırlarsa şuradan tık tık indiririz derken ortada adam var. kırk sekiz saniyem var, daha acele etmeyeceğim. Bizimkiyle bir ikili oyun oynayalım bakalım. Kardeşim sesi verdin artık. Ses kasmanın ne manası var? Gel hadi go go. E hadi. Hala bekliyor bak. otuz saniye. Kardeş sen bir yat aşağı. C dört nerede? İçeride. Şunu alıyorum bunu. Tünelden ölmem umarım. Sıradaki. Ve güzel. Güzel. İlk roundumuzu alıyoruz. dört frag yaptık. Hiç fena değil. E, bu arada videoya like atıp yorum yaparsanız çok çok memnun olurum. Güzel bir like sayı-, sayısına ve yorumları, e, emojisiz bir şekilde atarsanız sevinirim. Ve, e, Valorant videolarımı da izlerseniz sevinirim bu arada. Onlara da, e, bildirimleri tamamen açın ki o videolarım da sizin kanalınıza düşsün arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. <clears throat> Bakalım hiç ölmemeye çalışacağım. Geldiler. Tüh be! Nasıl ölüyoruz be? Kaçamadık oradan. Evet, videoyu burada bölüyorum arkadaşlar. Ee, elimde şu an Game Power'ın Calypso modeli var. Gayet memnunum. E, bunda, e, nereden aldığımı soranlar oluyor canlı yayında. Ekipmanlarımı nereden aldığımı soranlar oluyor. Gamemar nokta com'dan alıyorum. Bir de mouse ihtiyacım var. Mouse'umu da oradan alacağım. Mouse'um biliyorsunuz ki mouse'umun sol tığı ömrü bitti. Mouse dörtte oynuyorum. Game Power Ursa modeli var. Onu da oradan temin etmeyi düşünüyorum. Ekipmanlarınız için gamemar nokta com'u öneriyorum. Onu da linkini açıklama kısmından bırakacağım. E, oradan ulaşabilirsiniz dostlar. Videoyu da fazla bölmek istemiyorum. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Video sonuna kadar izlerseniz sevinirim.
Evet, mevzumuza başlayalım bakalım. Kandırabileceğiz mi bunları? Eğimmiş gibi böyle bir cross'umuzu edeceğiz. Şöyle bir üç beş kill alırsak zaten buradan bir direkt bana atarlar bize. Bakalım başarılı olacağız mı? Yakındaki adam düştü. kırk dokuzu vurduk ona. H S'ye attık. Adamlar yakın, biraz geri gelmek zorundayım. Orada bizim bir adam var. Sungur öldüğü an ya da ateş etmeye başladığı an bildim ki adam var. Adamlar geliyor evet şu an. Aha da geldiler. C dört nerede? B'de. B'ye doğru oynayalım bakalım. Two flash. Eğimizi sallandıra sallandıra vuruyoruz bakalım. Ban yiyeceğiz mi arkadaşlar? Framız dokuza iki oldu. Titriyorsun diyor. Abo. Yazılar gelmeye başladı. Ha, rakibe demiş. Peki. Bu arada ücretli C F G için Instagram ya da Discord'dan ulaşabilirsiniz dostlar. Oradan iletişime geçebilirsiniz benimle. Fastcup falan her türlü geçiyor. Sıkıntı yok. Alanlar da gayet memnun. Oyda oğlum bizimkiler parçalıyor. E biraz atalım mı? Klasik oyunumuza dönelim mi bizim? Arkamdan flash atarlar mı acaba? Çok iyi. Çok güzel. Sağa hiç bakmadım. Neden bakmadım? Çünkü flash geldi üç dört tane. Hani orada adam olsa bile altmış dört en kötü asistim var onda. Ay kör olacaktım, o ne? Merde. Mer'i bir kör edelim biz, bizimkiler için. on iki yedi. Çık oğlum. Onu mecbur buraya rushlayacağız arkadaşlar, onu vurmak için. De bizimkiler indirecek büyük ihtimal. Aynen. Cubbar. Cubbar yine en fazla kill alan oldu. on iki iki framız var. Fena değil. Şöyle bir karanlık atlayıp mere rush atmak istiyorum hızlıca. Ya da orta mı çıksak direkt ya? Orta çıkalım hadi. Kötü flash. Çok kötü flash.
B'de var ya, kalabalık var, inanıyorum. Başka var mı? Galiba B boş. Yine hızlı gameplaylerimizden birini sergiliyoruz. Şöyle hemen hızlıca uzuna gideceğim. Uzuna gitmeyeceğim, böyle bekleyeceğim. C T'de çünkü bayağı bir adam var. yedi kişi falan var. Buraya da hiç bakacaklarını düşünmüyorum. Elimde sallandırıp vuracağız bu el. on beş saniye, her türlü el bizde. Killleri bayağı bir çıkartacağımıza eminim. En kötü G T'den koşarlar. Vururum rahat bir şekilde çık çıkıp. Evet geldi. Oy oy oy. İki tap. One tap. Hadi bakayım. Cupbar Show. Bir ona bir ona. A P olmasın. Güzel. A P olabilir şimdi. Sıkıntı yok. Kankam geliyorum. Sen git öyle, hiç sıkıntı yok. Git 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 git. Bir şey olmamış gibi git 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 git. Daha fazla gitme. Sana bir sprey, hemen geri dönüş. A'ya doğru devam ki. Efendim Cupbar yazdılar. Şuraya bir H G bırakıyorum. Orada kesinlikle adam var. Nasıl demeç yemedi? Şurada yerleşim yapacağım. İsmimizi Hasan diyelim. Buradan hop kafaya ye bakayım adaş. Üstümüzde bir adam var. Selamünaleyküm. B'de adam var evet gençler. C dört de düştü. Çok kötü. Onun mermisi bitti ama şu an. Rahat bir şekilde çıkıp vuracağım. Ya da şöyle bir taktik yapalım mı? Selamünaleyküm. Buradayım ben, buradayım. Nereye gidiyorsun? Framız hiç fena değil. yirmi iki framız var. Alt tünel girdi. Ortaya bir H G bırakacağım. İki flash'ımla mere yardırıyorum. İkisini üstten bırakacağım. Yakın olursa öldük. Güzel, yakın gelmedi. İki tane bıraktım. Hızlıca çıktım. Solda adam var, onu gördük. Şu bir. Şu iki. Hemen döndüm şuna. Şu üç. Geri sayımlar devam ederken aşağı atladım. Orada kötü bir sprey. Neyse toparladık. B'den de yardıma gelen var. Hemen döndük oyuna.
Diğer kalan nerededir? Büyük ihtimal A kapıda diyecekken ortada çıktı. Son bir round atıp videoyu sonlandıracağım gençler. Pek fazla bir aim titreklik yapamadık. Fokuslandık. Fena da bir gameplay çıkartmadık. Ee, yirmi üç fragımız var. yirmi altı üç oynadık. K D'miz fena değil. Yine iki flash'ımla gireceğim. Hızlı. bir, iki ve giriyorum. Dostumuz yine kör. Yapacak hiçbir şey yok. Kardeşim sana da bir vuralım şöyle Karamanlı. Buradakiler bizim. Direktmen uzuna doğru koşuyorum. Şu rampada adam olabilir bu arada. Şöyle bir bakıyorum önce, yok. Direktmen uzuna döndüm. on yedi mermim var. Bu bize yetecektir. Evet, hepsi merde. Merdekileri arkalayacağım. on dört, on yedi merminin yeteceğini düşünüyorum. Alt tünel giren dostlarımız var. Ne alaka? İki tane önümde var. D B Kerem, seni bir bıçaklayalım canım. Gel bakayım buraya. Gel buraya gel. Sen de gel buraya. Sana da vuracaktık ama Markolon yapacak bir şey yok. İkisini şöyle bir doğradık. Son elimi de atıyorum artık. Çıkalım bence, yeter. Bir ona bir ona bıçak attık. Oy, H S'yi kest. Önümde galiba. Evet, K M. K M seni bir daha bıçaklayayım mı? K M'yi vurmayın, bir daha bıçaklayacağım. K M'yi vurmayın, bir daha bıçaklayacağım. K M'yi vurma, bir daha bıçaklayacağım. K M'yi vurma, bir daha bıçaklayacağım kardeşim. Bir daha bıçaklayacağım yahu. K M doyamıyor bıçaklanmaya. Devam. Kızıma kesemedim. Devam ki. Ölene kadar devam ediyor. Ortadan çıkarsa öldü. Aa, alamadık onu. Kasetçi Necmi yardımlarıyla. Bir flash, two flash. G T kör. Arkamdaki adam umarım vurmaz derken direkt döndüm. Gel babaya. Furkan noktayı koyuyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun dostlar. Beni bütün videolarımda desteklemeyi unutmayın. Bildirimleri açmadıysanız da zile basıp bildirimleri açarsanız çok çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlar. Bay bay.